Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Granny oynuyoruz.
Aa, kızgın öğretmen.
Granny oynuyoruz.
Kızgın.
Ya Hello Neighbor var ya. Keşke onu oynasaydım da ama önceki videomda demiştim.
Ben kız.
Sus. Ama. Artık sus, senin yüzünden bir video bile çekemiyorum ya. Sus yoksa çok kötü olur. Evet. Tabii. Ay ne oluyor ay ay. Oğlum bu nasıl bir Granny? Arkadaşlar ben en iyisi Granny'yi açtım mı sizle görüşürüz. Giriyorum. Arkadaşlar aramızda en çok Granny'den korkan kişi kardeşim. Aa. <laughs>
Lan. Lan. Lan.
Arkadaşlar girdim videoma.
Gitti.
Ok. Geldim olsun Granny var. Harbi baldı daha iyi. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dinle.
Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu bitirmeye çalıştım bir keresinde. Bitiremedim. Çok sana çok üzüldüm. Dur bir oğlum dur ama. Vereceğim. Şu şey olsun.
Hiç oynamaz.
Oğlum biliyorum ya sen karışma sen. F. Alıyorum. Ya şu reklamlar var ya. Arkadaşlar reklam bitince en iyisi biz görüşelim.
Ya bak şu kasmalar var ya. Gel lan buraya. Seni grozlayacağım var ya. Grozladım. Silah yanımda kalsın. Çıkan. Ha ha ha, grozladım, öldü. Grozlayamam ben seni. Özür dilerim. Geliyor. Geliyor, durun. Gelecek. Burası neresi? Baldi buraya gelir mi? Evet doğru diyorsun kardeş. Dur bir lan. Ben bir tane video izlemiştim. Baldi'yi buraya koyuyordu. Yapak mı lan onu? Tamam gel bir şey yere düşürek o zaman.
Yapsana şunu lan. 5.
Ya Baldi de bir gelse.
Ben veriyorum.
Granny.
Ne kapı. Git. Ben bana bakıyorum.
Geliyor. Evet. Gel lan buraya. Ya tövbe. Oğlum dur vurma. Amına.
Böyle olacak. Doğru.
Var ya ben senin ayarını sana demedim.
Ne? Aslanın zaten sedesin. Google'de.
Aslan.
Google'de. Google'de.
Tarık o aslan hürkuş var ya.
Hı.
Onu al tamam mı?
Tamam.
Sonra tamam diyor bir de. Şarjım az ya. 5 oldu. Bari bunu açayım.
Geleceksin sen buraya, geleceksin ha. Aç lan. Bay bay kardeşim, bay bay. Ya of, şu kasıyor ya.
Vay vay vay. Belki buradan gelemez.
Oğlum silahımı buldum lan. Aman neyse, bulduysam buldum.
Lan gelsenize buraya, mal mısınız ya?
Arkadaşlar abim de benim bir tane kalmıştı. Hayır hayır, adam burada duruyordu ya. Hayır, arkasına vuracağım, sonra o da gelecek. Dur, bunun mermisi var mı? Bunun var ama.
Gelecek. Ananı.
Katlama. Mermi nerede? Çık lan.
Ananı.
Oğlum çık. Aha. Oradan nasıl geçemiyor?
Gittiğin yerden geç. Gittiğin yerden.
Yapsana lan. Lan!
Dur bir.
Başka nereden gelebilir ya?
Tövbe.
Al Tarık.
Hayır.
Benim adım ne biliyor musun? Tarık.
Hayır.
Ne?
Neyse arkadaşlar.
Senin adın Ege.
He?
Senin adın Ege.
Arkadaşlar.
Ee?
Videomuz bu kadardı.
Hayır, Ege.
Diğer videoda görüşürüz. Diğer video Among Us olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay.